İsmim Gizem, Ankaralıyım aslen. 2000 doğumluyum.
Ben Abdülkadir Avcı, Erzurum'da doğdum 1998 yılında.
Selda Sabah Gedikoğlu ben. Pusula programı kapsamında 7 aydır Rönesans Holding'deyim.
Ben Mustafa Bulutoğlu, İstanbul'da doğdum, 2001 doğumluyum.
Ben Metehan İşeri, 1998 yılında Tokat'ta doğdum.
Ben Sedef Ece Özavcı, Mersin'de doğdum.
Merhabalar, ismim Bora Özgüç. 2001 yılında Ankara'da doğdum.
İstanbul Medipol Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler mezunuyum.
İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi mezunuyum.
İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde Halkla İlişkiler ve Reklamcılık bölümünde lisansımı tamamladım. Stratejik marka iletişim ve reklamcılık üzerine de yüksek lisansımı tamamladım.
Yıldız Teknik Üniversitesi Elektrik Mühendisliği mezunuyum.
Özyeğin Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler bölümünde okudum.
İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Çevre Mühendisliği bölümünde okudum.
Yeditepe Makine Mühendisliğini bitirdim.
Rönesans'ı bildiğim için böyle LinkedIn'da yine bir bakarken Pusula programına rastladım ve başvurdum.
Ben Rönesans Holding'de staj yapma fırsatı buldum. Bu fırsat esnasında şeflerimin yönlendirmesi vardı ve Rönesans Holding'in sosyal medya hesaplarını takip ediyordum. Orada duyuruları görmüştüm ve başvurdum böylece.
Pusula programını vakıftan bir arkadaşım sayesinde keşfettim ve başvurdum.
Pusula'yı ilk başta okuldaki hocalarımdan duydum. Daha önceki mezunlarımız buraya gelmişler. Hocalara da güzel geri dönüşler yapmışlar memnun kaldıklarıyla alakalı. İlk orada öğrendim. Daha sonra sosyal medyada araştırmaya başladım. Mezuniyetim geldiği zaman da Pusula programı açıldığı zaman başvurumu yaptım. Nitekim buradayım.
Pusula programını internette işlere başvuru yaparken görmüştüm. LinkedIn'de gördüm ilk. Oradan başvuru sürecim devam etti.
Pusula programını arkadaşlarım aracılığıyla keşfettim.
Özellikle mekanik tesisat ve havalandırma alanıyla ilgileniyorsanız kesinlikle duymuş olacağınız bir şirket Rönesans. Ve bu programda yeni mezunları ilgilendirdiği için zaten mezun olmadan hepimizin haberi olmuş oluyor bir şekilde. Bu şekilde duymuş oldum.
Aşırı büyük bir deneyimim yoktu. Daha çok staj kısmıyla böyle kalacak şekilde bir deneyimdi. Burada biraz daha böyle kendime bir şeyler katabileceğimi düşündüm ve daha uzun soluklu olabileceğini düşündüm. Çünkü bir staj programı gibi değildi. Hani yazılanda da daha uzun soluklu bir ekip arkadaşı arandığı üstüneydi. Ondan dolayı aslında başvurdum diyebilirim.
Yeni mezun bir üniversite öğrencisinin iş bulması gerçekten zor. Rönesans Holding bu fırsatı her zaman yeni mezun olarak bizlere sunuyor. O yüzden hem alanında kendini ispatlamış, sektöründe büyük bir firma olan Rönesans Holding'de başlamak hem de bizim kendimizi geliştirmemiz için büyük bir fırsat olduğu için.
Kurumsal firmaları hep merak ediyordum. Lakin kurumsal şirketler daha çok kurumsal geçmişli kişileri önceliklendiriyor. Bundan birazcık çekiniyordum açıkçası. Fakat Rönesans Holding'in Pusula programı benim için bir fırsattı. Çünkü araştırdığımda geçmişten ziyade potansiyeli önceliklendiriyorlar. Kesinlikle başvurmalıyım dedim. Denemek istedim kurumsal hayatı.
Kariyer sitelerinde araştırırken programa katılanların yorumlarını gördüm. Genelde bu şekilde yeni mezun programlarında açıkçası çok fazla şikayet okuyoruz. Ama Pusula programında bunun aksine okuldaki teorik bilginin burada gerçeğe dönüştüğünü, gerçekten Yöneticilerin öğretmeye önem verdiğini, direkt bizden böyle hazır olmamız değil de aynı zamanda burada da bir şeyler öğrenebileceğimizi fark ettim programı araştırırken. O da açıkçası birazcık beni rahatlattı çünkü iş arama süreci bazen biraz endişeli bir süreç olabiliyor. Ama geldiğim günden beri de yani okuduğum yorumların da doğruluğunu da görmüş oldum.
Rönesans Holding bünyesinde çalışmaktı. Birinci önceliğim buydu. Çünkü çok büyük bir firma, çok büyük bir inşaat firması olduğunu biliyordum. Bu anlamda burada çalışarak kariyerimi daha ileri taşıyabileceğimi düşündüğüm için başvuru yaptım.
Gençlere genç yetenek kazanım programı olduğunu biliyordum ve gençlere istedikleri kariyer hedefleri doğrultusunda ve onların hedeflerine uyacak şekilde departmanların seçimine izin verildiğini biliyordum. Aynı zamanda gençlere kariyer yolculuğu boyunca da desteklendiğini biliyordum. Bu yüzden başvurdum.
Böyle büyük bir firmada, global bir firmada çalışabilmek için deneyimsiz bir şekilde bu firmada yer almak aslında çok önemli. Burada çok üst düzey ve donanımlı kişilerle beraber çalışmak, onlardan tecrübe edinmek herkese fırsat olacak bir şey değil.
İnsan kaynaklarında çalışıyorum.
Mimarlık çok fonksiyonlu çalışabilecek bir departman olduğundan dolayı şu anda satın alma departmanında, teklif departmanında, proje yönetimi departmanında çalışabiliyorum. Çeşitli departmanlarda çalışma imkanı holding olarak Rönesans bana sunuyor.
Kurumsal İletişim Departmanı'ndayım.
Endüstriyel tesisler kısmında.
İdari işlerde çalışıyorum.
Kurumsal Sürdürülebilirlik Yönetim Departmanı'nda sürdürülebilirlik ve çevre uzman yardımcısı olarak çalışıyorum.
Mekanik elektrik departmanındayım. Mekanik işleri mühendisi olarak çalışıyorum.
Genç bir ekibimiz var zaten İK içerisinde. Ondan dolayı böyle farklı geçiyor, güzel geçiyor. Odalarımız da hep birbirine yakın. 4 kişilik bir odamız var bizim ama yaş gruplarının hepsi birbirine yakın olduğu için herkes birbiriyle arkadaş gibi. Ara ara molalarımızda hani birbirimizle sohbet ederek geçiyor diyebilirim.
Heyecanla bilgisayarımı açıp maillerimi kontrol etmek oluyor. Ondan sonra bir kahvemi alıyorum. İş arkadaşlarımla bir sohbet. Daha sonra kahvaltı yapıyoruz. Sonra çalışmamıza başlıyoruz.
Departmanımız oldukça canlı ve dinamik. Her gün farklı gündemimiz olabiliyor.
İlk 1-2 ayla son 1-2 ayım farklı. İlk 1-2 ayda önce görevi anlamakla geçiyordu. Çünkü yeni olduğumuz için burada biraz işlerin nasıl işlediğini öğrenmemiz zaman aldı. Önce bir insanın yaşam döngüsü gibi ilk girdiğimizde bebek gibiydik. Soru sora sora hani böyle bir küçük bir çocuk her şey bu ne bu ne diye sorar ya. Aynı onun gibi sorular sorarak mesleği öğreniyoruz. İlk başta ufak tefek sorular oluyor. Daha sonra bir sorun çıkarsa tekrar yöneticilerimize danışıyoruz. Sürekli zaten iletişim halinde oluyoruz. Benim burayla alakalı en çok sevdiğim yön herhangi biri illa direkt bağlı olduğunuz yönetici değil. Gidip bir soru sorduğunuz zaman size yardım etmek için yani elindeki işi de bırakır, çok iyi ilgilenir. Günümüz böyle geçiyor.
İlk önce departmandaki yöneticilerimle kahve içerek başlıyor. Keyifli bir başlangıç yapıyoruz. Daha sonrasında maillerimi kontrol ediyorum. Dönüş sağlamam gereken maillere dönüş sağlıyorum gün içerisinde sırayla.
Sonrasında işlerimi önceliklendiriyorum. Öncelik sırasına göre de sırayla işlerimi tamamlamaya çalışıyorum o gün içerisinde. Genellikle odaklandığım konular sürdürülebilirlik raporunun içeriği oluyor. Bu içerik doğrultusunda revizelerim söz konusu. Söz konusu revizelere devam ediyorum. Onun dışında sera gazı emisyonlarının gelen veriler oluyor düzenli olarak akışta. Bu verileri konsolide ediyorum.
Yöneticimle birlikte iş alım süreçlerinin tamamında yer alıyorum. Biz biraz daha böyle endüstri tesisleri tarafındayız. Daha çok böyle yurt dışındaki projelere işe alım süreçlerimiz oluyor ve ilan açmaktan, yani pozisyonun ilk bize gelmesinden son işe alımına kadar her konuda yöneticime destek oluyorum.
Şu anda çalıştığım departmanda bana verilen görevleri yerine getirmek diyebilirim.
İçerik planlama, içeriklerin takibi, raporlama. En yakın tarihte 23 Nisan etkinliğimiz oldu Malatya Yaşam Kent'te. Açıkçası sosyal medyada aktif bir şekilde rol aldığım için alanında görmek istiyorum. Yani bana tamamen bir brief gelmiyor. Hani Selda şunu yapar mısın değil. Daha çok orada olmalıyım ki oradaki atmosferi tadıp daha iyi içerikler çıkartmam isteniyor. Bu yüzden uzaktan olmaktansa etkinliğe anında dahil olup daha iyi benimseyerek daha güzel içerikler çıkartabiliyorum.
Burada Rönesans Endüstri Tesislerinin yürüttüğü projelerde uluslararası elektrik standartları var. Projelerin buna uygunluğunu denetliyoruz. Daha sonra bu uygunlukları sağlamamız için bazı teknik hesaplamalarımız var. Aslında bize okulda gösterilen ama gerçekte burada öğrendiğimiz, yani deneyimlediğimiz bazı teknik hesaplamalar var. Projelerin bu hesaplamalarını yapıyoruz. Onun dışında dokümantasyon öğreniyoruz açıkçası. Çünkü okulda bazı şeyleri hesaplamayı öğreniyoruz ama bunu nasıl sunacağız, nasıl raporlayacağız, bu tür becerileri de burada kazandığımı söyleyebilirim.
Burada spesifik olarak araç organizasyonu, transfer firmasının süreçlerini yürütme ve masraf beyan süreçlerini yürütme benim sorumluluğumda diyebilirim.
Sürdürülebilirlik raporuna içerik oluşturulmasına, sera gazı emisyonlarının hesaplanmasına kadar su ayak izi değerlendirmesi gibi çevresel, sosyal yönetişimle alakalı her türlü yetkinliğim dahilinde süreçlere dahil olup destek veriyorum.
İnşaatlarda yer alan tüm mekanik ve elektrik ekipmanların satın alımı, tasarlanması, sahada uygulanması için çizim paftalarında doğru konumlandırılması, sahada uygulanmasını denetlemek, güç hesaplamak, basınç kayıplarını hesaplamak gibi elektrik ve mimariyle kombine bir şekilde işleri yürütmek.
Burada biraz daha güven ve işbirliği, çünkü onu çok aşılayan bir yer gerçekten. Hani böyle yöneticinizle de aranızda çok büyük bir title farkını hani hissetmiyorsunuz burada. Herhangi bir probleminiz olduğunda ya da bir şey danışmak istediğinizde her zaman kapıların bize açık olduğunu biliyoruz biz. Bence o Rönesans'ta çok büyük bir hani kültürel olarak oluşmuş bir şey bu. Çünkü sadece bu insan kaynaklarında değil, biz farklı departmanlarla da birlikte çalıştığımız için yine orada da hani insanlarla bir ilişki, iletişim kuruyoruz. Ve oradaki yöneticiler de genel olarak böyle sıcakkanlılar, herkes samimi, güler yüzlü. Hani buna gün içerisinde çok dikkat ediliyor diyebilirim.
Buradaki çalışma kültürü kapalı kapılar ardında olan bir çalışma kültürü değil. Bunun en güzel örneğini de iş yerinde zaten yaşayarak görüyoruz. Bunun sebebinin de bir nebze açık ofisler olması olduğunu düşünüyorum. Açık ofislerde aslında bu bizim için daha büyük bir fırsat oluyor. Sebebi ise Bütün departmanlardan çalışan bizim üst yöneticilerimizi görebiliyoruz ve onlarla her şeyi konuşma fırsatı, imkanı sağlayabiliyoruz kendimize.
Rönesans Holding'de title'dan daha çok potansiyel önemseniyor. Bu süreçte öncelikle direktörüm bana yeteneklerimi gösterebilmem için iş alanları sağlıyor. Örneğin ilk başta blog tarafında aktifken şu an sosyal medya tarafında daha çok aktifim. Ayrıca benim için en önemli konu hani title gözetmeksizin benden de inisiyatifler alınıyor olması. Benden inisiyatifler alındıkça ben kendimi daha özgür ve daha aktif hissediyorum. Ve bu aile kültürünü daha iyi hissediyorum diyebilirim. Ayrıca bence en önemli özellik açık ofislerimizin olması. Direktörümle sürekli dirsek temas halindeyim. Karşılıklı konuları tartışıp geliştirmeler yapabiliyoruz. Geliştirme esnasında benim de fikirlerim önemseniyor. Şirketin de kurum kültürü olarak en beğendiğim özelliklerinden biri bunlar. Çünkü kurumsal şirketlerde birazcık daha resmi bir ortam varken burada daha rahat bir ortamla birlikte bizim yaratıcı olabilmemiz sağlanabiliyor. Benim için en önemli özellik bu. Çünkü sosyal medya içerikleri oluşturulurken sınırlandırılmadan yaratıcı olabilmek çok önemli.
Bizde haftalık toplantılar oluyor. Burada aslında pusulalara ayrı bir süre ayrılıyor diyebiliriz. Yapılan testlerde karşımıza çıkan hani bilmediğimiz bir şey var mı, eksikliğimiz var mı? Önce bunu soruyorlar. Bir eksiklik olduğu zaman tamamlamamızda şirket direkt net bir şekilde etki ediyor, yardımcı oluyor.
İnsanlar departman ayırt etmeksizin birbirine yardım ediyor. Bu da açıkçası Pusula programından buraya katılanlara çok yardımcı oluyor diye düşünüyorum. Herkes her işinize koşabiliyor. Departman hiç ayırt etmiyor bu konuda. Sadece Pusula için söyleyemem. Herkes birbirine yardım ediyor. Fakat pusulalar ilk iş tecrübesi olduğu için onlara özellikle yardım ettiklerini söyleyebilirim.
Çok hiyerarşik katı bir yapı yok. Rahatlıkla, kolay bir şekilde üstlerimizle iletişim kurabiliyoruz. Bunun dışında takım ruhu ve ekip çalışması çok ön planda. Herkes birbiriyle çok koordineli bir şekilde çalışabiliyor ve iş akışları hızlı ilerliyor bu bağlamda, iletişim kuvvetli olduğu için. Toplantılar düzenlenirken sadece sürdürülebilirlik anlamında değil de hani diğer departmanlarla da çok iç içeyiz. O departmanlardan da benden daha yaşı yüksek olan, uzmanlığı fazla olan kişilerle de iletişime geçiyoruz. Hani farklı departmanlardan farklı uzmanlıklara sahip insanlarla da iletişim geçme fırsatım olduğu için diğer departmanları da deneyimleme fırsatım oldu.
Burada insanlar birbirine yardım ederek çalışmaya çok odaklı. Hiçbir sorunu tek başınıza kendiniz çözmeniz gerekmiyor. Herkes bir beraber çalışıp ortak bir karar verip birbirine yardımcı oluyorlar.
Potansiyelimin üstünde aslında bir sorumluluk alabilme yetimin olduğunu fark ettim diyebilirim burada. Çünkü çok büyük bir şirket bakıldığı zaman ve insan kaynakları ekibi olarak da birlikte çalışsak bile günlük herkesin farklı sorumlulukları olabiliyor ve Her işe bazen yetişemediğimiz zamanlar olabiliyor. Burada böyle destek verirken aynı zamanda sizin de bir şeyleri böyle bir deadline'ımızın olduğunu bilerek çalışmak bence o sorumluluk hissiyatını arttıran bir şey. Herkes birbiriyle çok yakın ve çok uzun saatler aslında burada çalışıyoruz hep birlikte. Ailemizden daha çok belki buradaki ekip arkadaşlarımızı görüyoruz. Ondan dolayı yani onlarla olan bağımızı da güçlendirdiğimiz için aslında insan ilişkilerimizi de iyi yönetebildiğimizi kavradım diyebilirim.
Okulla iş hayatının çok farklı olduğunu bana gösterdi. Okulda öğrendiğimiz teorik bilgiler burada gerçeğe dönüştüğü zaman çok farklı şeylerle karşılaşıyoruz ve çok eksik olduğumuzu hissediyorum. Bu eksikliği tamamlamam için de gerçekten büyük bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Daha çok resme üstten bakmayı öğretti diyebilirim pusula süreci bana. Bunun sebebi ise okulda daha küçük ölçeklerde çalışmamız, burada daha büyük ölçeklerde resme biraz daha geriden bakmamızı sağladı diyebilirim.
Birçok alanda aktif olabildim, farklı departmanları gördüm ve kurumsal hayatın aslında çok da korkutucu olmadığını öğrendim.
Organizasyon, dakiklik ve raporlama becerisi.
Okul sırasında edinmiş olduğum teknik bilgilerin aslında iş hayatındaki dinamiklerden çok farklı olduğunu fark ettim. İş hayatındaki dinamiklerle kendi kazanımların olan okuldan lisans eğitimim süresince edindiğim teknik bilgileri harmanlayarak aslında iş hayatına adapte oldum. Sorumluluk bilincim arttı. Sonuçta üniversiteden çıktığımızda daha sorumluluk bilinci yüksek değildi. İş hayatına başlayınca sorumluluk bilincim arttı. İş hayatının akışını, süreçlerini öğrendim. Departmansal ilişkileri öğrendim. Farklı yetkinlikler kazandım. İnsanlarla iletişimim kuvvetlendi.
Normalde böyle büyük global bir firmada çalışmak bir deneyiminiz olmadan çok kolay değil ve bu program sayesinde bu firmada çalışıp çok deneyimli ve tecrübeli, kendine güvenen lider insanlarla beraber çalışıp aynı zamanda saha koordinasyonuyla birlikte sahayı da görme şansımız oldu ve böyle bir deneyim katmış oldu bize.